Hamile kaldıktan sonraki ilk hafta içinde blastosist diye adlandırılan döllenmiş yumurtanız rahminize doğru yol alır. Bu dönemde anne karnındaki yumurta kalem ucu büyüklüğündedir. Bundan sonraki günler içinde yumurta içindeki hücreler gruplaşırlar. İç taraftaki hücrelerden daha sonra bebeğiniz oluşacaktır. Dışarıdaki hücrelerden de amniyon kesesi ve plasenta gelişecektir. Blastosist etrafını saran koruyucu kılıf çıkar ve blastosist rahim duvarı içine yerleşir. 5. haftada gelişmekte olan bebeğiniz yaklaşık bir susam tanesi boyutuna ulaşmıştır. Daha önce blastosistin iç kısmında yer alan hücreler embriyo ve onun ilkel organlarını oluşturacak biçimde yapılanır. Bebeğinizin beyni ve omuriliği saydam cildin altından görünebilir durumdadır. Bu dönemde bebeğinizin dolaşım sistemi de oluşur ve kalp atışı başlar. Bebeğinizin yeni oluşan plasenta ve göbek kordonu yolu ile besin ile oksijeni almaktadır. 9. haftada embriyonik kuyruk kaybolur. Bebeğinizin oluşmakta olan organları burnu, ağzı, gözleri, minik kulakları ile gittikçe daha fazla insan görünümünü almaktadır. Bebeğiniz bu haftada bir üzüm büyüklüğünde ve yaklaşık 1-2 gram ağırlığındadır. Bir hücrenin bu kadar kısa bir süre içinde dışarıdan bakıldığında gerçek bir bebek görünümüne dönüşmesi gerçekten inanılmaz bir gelişimdir.